Selam kankiler, sizlerle birlikte tam iki haftadır video atmadığım için, yani bir haftadır mı ne, Minecraft oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Evet ve bunu dünyayla yapacağız. Evet, gerçek kişilerle oynayacağız. Tek başımıza değiliz. Yakında yeni bir tane survival'a başlamayı düşünüyorum. Bir sürü de böyle şeyler gelebiliyor. Hayır, dondu kaldı. Hayır. Hayır. Dünyanın en donan oyunu Minecraft. Evet, bakın. Tam dünyayla oynayabileceğimiz oyunlarım var. Neden internet yok? Şaka ettim. Var. Evet, şimdi giriyorum. Şarkıyı duymanız için çok iyi değil mi? Çünkü mod yükledim. Mod pack. Ücretsiz Minecraft'ın müzik pack'i var. Oradan indirdim. Bu arada bu herkesle nasıl oynanılır size onun şeyini göstereceğim, nasıl oynanılır. Tabii ki de herkes nedense Steve oluyor. Evet, bununla nasıl herkesten oynayabilirsiniz onu söyleyeceğim. Şimdi söyleyeyim mi? Şaka ettim, başka videoda söyleyeceğim. Onu da bekleyin. Evet, her zaman Molly donduruyor arada. Benim karakterim neden birden Steve oldu? He, ben Steve değil. Bakın. Şöyle şeyler var. Bakın. Tabii bir sürü kez bastığım için ikide bir girip duruyor. Gir artık. Tamam. Build. Bakın. Free build varsa girin. Neden? Çünkü her herkese bedava böyle neydi yapma, yani yapıcı moda sokuyorlar. O yüzden. Bakın göstereyim. Bakın. Hemen şey yapıyorlar. Mahvolmuş bir yer. Her zamanki gibi. Size yapıcı moda alıyorlar. Ama tabii ki de böyle iğrenç yer görüyorsanız hemen buna basıp da hemen open the browser diyerek bekleyeceksiniz. Hmm. dört saat sonra. Tuk mu?
Mükemmel İngilizcemden şimdi bunu yapıyorum. Yapma neden sen söyle. Nasıl bir şey lan bu? First time people get şey. Geç. Parkur. Parkur. Oo. Are Build Battle King. Bir bakalım. Are you ready to build? Çıkıyorum ben. I can leave. Ben çıkıyorum, bay bay. Herhalde kötü bir fikirdi bu. Evet, şimdi nasıl quit the lobby? Tabii de işte bol çıkacaksınız. Evet. dört saat sonra. Hadi artık. Video ters gitti. Evet, video ters gidiyor şu anda. Neyse, o zaman ben de iki b iki T oynayayım bari. Evet, bende iki b iki T var. Bunu yüklemenin de şeyini söyleyeceğim. Şşş. Sır bizde kalsın. Başladım. Aa, bağlıyorum. Şaka ettim ben. Aa, bu nasıl yer ya? Nerede başladım ben ya? Nasıl bir yer yaptım? Ya dünyanın en saçma bölümü yapmışlar. Yuh. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Vallahi demiyorum başka bir şey. Yuh diyorum, başka bir şey demeyeceğim ya. Ha bu nasıl? Evet, iki b iki T eğer girerseniz işte böyle bir şeyle karşılaşırsınız. Bende hiçbir şey yok tabii ki de. Çünkü bu iki b iki T nasıl bir şeyse kimseyi bulamıyorum. Bakın şu portalları neden girmiyorum söyleyeyim mi? Çünkü her zaman tuzak olabiliyor. Bakın bir tane daha.
Oo bakın mob. dört saat sonra. O, bildiğin asansörden çıksaydım daha iyiydi be. Gerçi oyunda asansör bile icat edilmedi. Bu arada hmm, bu arada oyuna bir on yedi güncellemesi gelecekmiş ya, biliyor musunuz? Oyuna bir on yedi güncellemesi gelecek. Şey gelecek. Neydi? Başka böyle şeyler falan. Neydi? Bir şey falan gelecek. Ben buraya boş boşuna bir... Aa! Aa! I believe kinda lag. Hayır, ben burada kaldım. Biri bana yardım etsin. Kendimi öldüreceğim. Bu nasıl yer ya? İn şuradan ya. Ne de dediklerini anlamasam da bu bölüm iğrenç gidiyor. Yani bunu sevdim. Konum konum bir şey falan. Evet, ben hiç two B two T'ye girmiyorum yani. Konumumu görseniz bile asla bulamazsınız beni. Çünkü ben asla two B two T oynamıyorum. Evet, şuraya gireceğim artık. Artık var ya, dünyanın en saçmalığı yerine girdim ya. Umarım tuzak değildir. Bu nasıl portal ya? Girilmeyen portal yapmışlar ya. Nasıl bir yer ya bura? Hı, portalı. Kıramıyorum da ya. Oha, zümrüt. Ya! Ya bu oyunda neden hep düşmeme izin vermiyor ya? Az bir şey düşebiliyorum, ondan sonra da pıt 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 diye tekrardan aynı yer. Time to mine. Aa, yanıyorum.